Selamlar Mete. Ne yapıyorsun bakalım?
Ben burada benim evim var. Bak burada
Bu ev mi senin?
evet.
Vay Mete. Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Köy evi yapmışsın kendine. Çok güzel.
Ben bak şurada şey var. Su depoluyor burada bak.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bak burada su depolama makinesi var.
Ha, şurası.
Evet bak burada suyu ev kuyu.
Kuyu. Su kuyusu. Kapısı yok mu bunun?
Yok.
Açılmıyor yani.
Girilmiyor çünkü düşeriz.
Ha, tamam. Şurası niye yerde tahta var?
Çünkü orası biraz kırdım.
<laughs> Tamam.
Böyle daha güzel oluyor.
Bir göreyim bakayım evin nasılmış, güzel miymiş?
Ben çatı katına girmek ister misin?
Oo. Evet istiyorum. Mete şu ne Mete?
Merdiven var.
Kürsü. Kürsü koymuşsun buraya. Çıktı mı sen yukarı? Ha, buradasın. Çık bakayım.
Ben yukarı çık. Çatı katı var.
Tamam.
Çık bak.
Oo, cam manzara güzel.
Bak.
İyi.
Çatı katı.
Tamam. Buradan nasıl geçeceğim?
Ben bak. Camdan bakabiliyoruz.
<laughs> Manzara çok güzelmiş Mete.
Köylü ya önümde ya.
<laughs> Güzel koyunlar geziyor, harika.
Ben şu köylülerin evine sandıklarını kıralım, bir şeyler alalım mı?
Dur şunu. Mete sen bu girişi çok dar yapmışsın.
Niye?
Tek kapı çok zor giriliyor. Evet evet.
Anladım. O zaman sen şunu kır. Şunu. Ben buraya yeni kapı, bir tane daha da kapı koyacağım.
Şimdi ne yapacağız bu bölümde? Anlat bakalım. Yeni bir inşaat mı yapalım yine?
Senin evini yapacağız.
Bir dakika şimdi. Benim evimi yapacağız. Benim evim neyden olsun?
Senin evin tuğladan.
Şu taş bloklardan alayım. Dur şimdi ben seçeceğim Mete. Biraz da tuğla alayım.
Değil taş tuğla.
Tuzak kapıları geç onu. Tamam, merdiven şöyle merdiven yaparız. Kapı alalım bir tane. Ne, hangisinden alalım kapıyı? Şu akasya kapı güzel duruyor. Bir de bir de bir de. Bir de bir de bir de. Bulacağım şimdi bir saniye. Cam. Hı. Camı almayı unuttuk. Bunu alalım. Sen söyle bir de bir şey, ne alayım Mete?
Çit. Evin etrafına çit dola.
İyi fikir. Şu çitten alıyorum değil mi?
Evet. Ve ben iki kapılı yaptım.
Peki.
Böyle daha kolay girilir. Bak.
Ha. Tamam.
Bak evime iki kapılı yaptım bu sefer.
Oo, nerede?
Bak.
Aferin sana bak. Şimdi dediğime geldin işte.
Gir bakalım bak.
Çok iyi bak.
Bak çok kolay giriliyor.
Çok rahat giriliyor ya aynen. Süper olmuş. Çok beğendim.
Ben evimin etrafında çit dolayacağım.
Haydi bakalım gel şimdi. Benim evimi nereye inşa edelim?
Düz bir yer bulalım.
Şu yeşilliğin burasına yapayım mı?
Ne?
Ha şurası güzel ya dur. Çık buradan tavuk. Kaç. Kaç kaç kaç.
Hayır, benim gibi yapman lazım.
Tamam.
Baba.
Efendim seninki hangi yönde bakıyor? Ha öyle bakıyor tamam. E tamam böyle yapalım o zamansa. Allah düşüyordum.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford.
Aklıma bir şey geldi ama dur bakayım. Burayı cam yapmak istiyorum.
Ben lütfen benimki olsun.
Tam seninki ya. Şurayı cam yapacağım Mete.
Ben benimki senden daha güzel. Değil mi?
Hı hı.
Senden daha güzel.
Oo, senden daha güzel.
Ve evime lav koydum. Ama hiç lanmıyor.
Sakın. Benim mi ne? Benimkine mi?
Kal kal.
Benim eve mi koydun?
Şaka şaka lav koymadım. Sadece kol koydum.
Ama girişe mi koydun?
Hayır ya çatıya.
Ya Mete, görüyor musun benim eve neler oluyor?
Görünmez bir şey var. Benim evimi kendi kontrol ediyor ya.
Baba keşke ben de öyle yapsaydım.
Neyi?
Ben de öyle yapsaydım keşke.
Ben cam bloklardan yaptım bak.
Bak seninki daha güzel olmuş. Benimki mi daha güzel? Benimki mi daha güzel, seninki mi?
Baksana Mete, camdan.
Benimki mi daha güzel?
Seninki daha güzel Mete. Çok güzel yapmışsın.
Bak bakalım.
Çok güzel yapmışsın. Tebrik ediyorum seni.
Ben yukarı çık bak, sandıklar var. Evet. Çık bak benim evimin çatı katına çık.
Geliyorum. Çık.
Gir bak.
Hı. Aa evet, sandıklar var.
Ben koydum.
Oo, ne kadar çok eşya var bunların içinde. Her birinde bir şey var mı bunların?
Evet.
Ne diyorsun Mete? Doldurmuşsun ya.
Hayır ben doldurmadım.
Ha, anladım. Güzel, iyi fikir. Süpersin Mete.
Bazı sandıklardan bir şey alabiliyorsun.
Bu evin çatısını şöyle bir şey yapalım.
Ben mesela bunu aldım.
Ne aldın?
Çöldeki kum.
<laughs>
Bak. Çöl kumu bak.
Tamam.
Baksana.
Dur elini göreyim. Ha evet. Çöl kumu, kırmızı kum almışsın.
Hı.
Evet.
Kırmızı değil turuncu.
Öyle mi?
Ben köpek evi yapabilirdim. Köpek kafesi.
Kim?
Ben sen bir tane evine kafes yap. İçine papağan koy, olur mu?
<laughs>
Olur mu baba?
Olur. İyi fikir aslında. Mete bak şimdi. Çatını ne kadar güzel bir çatı yapacağım.
Ben sana zümrüt atayım mı? Zümrüt. Elmas atayım. Ben altın atayım mı sana? Altın.
At at.
Neredesin sen? Heh. <clears throat> Gel, evde altın var.
Ah.
Bak.
Tamam.
Zengin olmak ister misin?
Evet.
Al istersen. Dur yere in.
Bir saniye Meteciğim.
İn yere.
Bir saniye.
Yere iner misin lütfen?
Tamam geldim Mete.
İn yere. Sen bana kaçma.
Hadi ver.
Ya kaçmasana. Tamam veriyorum. Al. Verdim.
Çok teşekkür ederim. Harika.
Allah, suya düştüm. Eyvah, batıyorum suda. Ay su değil bu, göl göl.
Hı.
Gölmüş. Göl. Baba, flamingo yumurtası var mı acaba?
Efendim o. Burada mı? Yok.
Evet.
No.
Flamingolar olsun burada.
Oh no. Yok.
Galiba senin kapılarını kapattım. Kapılarını kapattım. Kapılarını kapattım. Kapılarını kapattım. Kapılarını kapattım. Kapılarını kapattım.
Teşekkür ettim. Ben de sana o halde.
Ve burası çok korkunç oldu. Çatı katı.
<laughs>
Ben istersen sen de buraya merdiven yap. Burada sandıklar olsun, olur mu?
Gerek yok sandığa şu an ya.
Ne?
Bence gerek yok sandığa.
Ben köylünün evine izinsiz gireceğim. Yataklarını kıracağım. Kırayım mı?
Kır.
Kırdım her şeylerini.
Çok garip bir çatı oldu ama oldu yani gene. <laughs>
Ben tarladaki her şeyleri kırıyorum, bitkileri. Ben de mi acaba kendime tarla yapsam?
Tabii ki.
Bence tarla yapmayayım. Her şeye su olur. Dolu. Su olur.
Ha. Baksana Mete, görüyor musun? Kendi kendine bir şeyler oluyor. Senden daha güzel.
Senden daha güzel.
Çok garip bir ev tasarımı oldu ya. <laughs> Çok biçimsiz oldu ama oldu yani, bir şeyler yaptık.
Ben gel benim evime gir.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Mete'nin kanalındaki bu videoları beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Güzel video var.